Selam herkese. DSC Galatasaray olarak hazırladığımız HTML ve CSS eğitim serisine hoş geldiniz. Bu seride Front-End Development'a giriş yapıyoruz. Bu asıl olarak 3 tane dilden oluşuyor. HTML, CSS ve JavaScript'ten. HTML'i bizim oluşturduğumuz web sayfalarının iskelet yapısına benzetebiliriz. Sayfalar bu iskelet yapısının üzerine inşa ediliyor. CSS ise web sayfalarındaki tasarım kısmına karşılık geliyor. İçeriklerin nerede, hangi boyutta, hangi stilde görüntüleneceği konusunda yapacağımız ayarlamalarda kullanıyoruz. JavaScript ise oluşturmuş olduğumuz yapının çalışması gereken fonksiyonlara karşılık geliyor. Daha çok interaktif şeylerde kullanılıyor. Yani bir siteyi statikten dinamiğe çevirmek için kullanılıyor. Frontend en basit ifadeyle arayüzde kullanıcı ile etkileşime geçen taraf olarak nitelendirebiliriz. Yani kullanıcının ziyaret etmiş olduğu web sayfalarında veya web uygulamalarında görüntülediği, etkileşime girdiği kısım oluyor. Daha çok development'ın client side ile ilgilenen kısım. Frontend'e giriş yapmak için neler gerekiyor? Text editor ve web browser'ınız olsa yeterli. Ben burada birkaç tane örnek yazdım. Bu örneklerden ben ilk ikisini kullanıyorum. Bir şey fark etmiyor. Sadece Visual Studio Code kullanıyorsanız eğer bu eklentiyi indirmeniz gerekiyor. Bu şekilde eş zamanlı olarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Fakat normal koşullarda da HTML dosyasının üzerine basarsanız zaten onu web tarayıcıda açacaktır. Fakat eş zamanlı olarak yaptığınız şeyin görünmesini istiyorsanız o zaman bu eklentiyi indirmeniz gerekiyor. Brackets'ı da göstereyim. O da şu şekilde. Sadece şuraya basarak ya da burada File'dan Live Preview diyerek çalışmasını eş zamanlı olarak sağlayabiliyorsunuz. Bir bakımdan Brackets daha iyi çünkü mesela göstereyim. Şurada hepsinin açık olmasına rağmen çalıştırabiliyor. Fakat eğer Visual Studio Code kullanıyorsanız o zaman sadece tek dosyayı açmanız gerekiyor. Yani hepsini teker teker açacaksınız ki ona göre çalıştıracak. Yoksa HTML dokümanlarınızın olduğu dosyayı açıp da oradan bir tanesini çalıştırmak istiyorsanız o şekilde yapamıyorsunuz. Text Edit'le şu şekilde yeni bir doküman açıyorsunuz. Bu şekilde HTML dosyasını açtıktan sonra kaydet deyip ismine HTML uzantısını eğer eklerseniz o zaman HTML dosyası olarak kaydetmiş oluyorsunuz. Direkt Mac'in kendi text edit'ini ya da Windows'un kendi Notepad++'ını falan kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında ise oluşan HTML dokümanına çift tıklayarak onu web tarayıcısında açabilirsiniz. Şimdi kolay HTML elementlerine ve taglerine gelelim. İlk olarak doctype ile başlayalım.
Bu HTML dokümanının hangi versiyonu kullandığımızı söylüyor. Mesela burada biz HTML5 kullanacağız. Bunun sonrasında HTML dokümanımızı bu şekilde başlatıyoruz. Bu arada HTML elementleri taglerden oluşuyor. İlk tag bu şekilde iki tane küçüktür büyüktür işaretinin içine giriyor. O tag'in bitiş yerine de tag'in içindeki yazdığımız şeyin önüne slash koyarak o tag'in bittiğini söylüyoruz. Bu şekilde buradan aşağıya yazdığımız şeyler o tag'in içerisinde olmuyor. Sonrasında head tag'imiz var. Buradan sonra body'ye geçeceğiz. İlk olarak head'den bahsedelim. Head elementinin içerisine yazdığımız bilgiler aslında kullanıcıdan gizli bilgiler oluyor. Fakat bu tamamen gizli demek değil aslında. Örnek olarak mesela title var. Bu title'a DSC Galatasaray yazacağım. Bu şekilde kaydediyorum ve çalıştıracağım. Böyle title şurada görünen yazı oluyor. Yani tablerin üzerinde yazılan şey. Aslında kullanıcıdan gizli fakat bu şekilde aslında kullanıcının da gördüğü yerde. Fakat direkt olarak sayfanın içerisinde görünmüyor. Daha sonrasında body kısmı var. Bu kısımda ise kullanıcının gördüğü alanda bir şeyler yazıyoruz. Mesela örnek olarak paragraf yazalım. Bu da P tag'i ile oluyor. İçerisine de mesela hi yazalım. Kaydediyorum ve geldi. Şimdi birazcık HTML elementlerinden bahsedeyim. Örneğin headingler var. Heading demek daha çok başlık anlamına geliyor ve paragraflardan daha büyük. Onların başlığı halinde. Mesela H1 yazacağım. Bu şekilde büyük oldu. Bu headingler 6'ya kadar gidiyor. Yani H2, H3, H4, H5, H6 diye ilerliyor ve alt başlıklar olarak sürekli küçülüyorlar. Hepsini yazmayacağım fakat bu arada HTML'de büyük harf küçük harf fark etmiyor. Yani böyle H3 yazsam da aynı şekilde karşılık verecek bana. Bir şey değişmiyor aslında. Sadece şurayı büyük yazayım. Okey. H6 da en son böyle. Bayağı küçük oluyor. Alt başlıklar halinde gittiği için. Bu yazıları formatlayıp değiştiren tagler de var. Bunlardan örnek vermek gerekirse mesela eğer kalın olmasını istiyorsak küçüktür büyüktürün içerisine B yazıyoruz ve bold text yapıyor. Eğer italik olmasını istiyorsak içerisine i yazıyoruz. İtalik oluyor. Eğer önemli bilgiyi bunun içerisine almak istiyorsak o zaman strong diyoruz. Bu şekilde onun irdelenmesini sağlıyor. M yazarsak eğer emphasize oluyor. Bu şekilde. Eğer işaretlemek istiyorsak o zaman mark diyoruz.
Bu şekilde işaretlenmiş bir versiyona getiriyor. Eğer küçük yapmak istiyorsak small diyoruz. Küçültüyor. Eğer üzerine çizgi istiyorsak ve silmek, yani silmek değil de üzerine çizgi çeksin istiyorsak o zaman del deyince böyle üstüne çizgi çekiyor. Ins yazınca da bu şekilde altına çizgi çekiyor. Şöyle yapalım. Kaydedeceğim. Şimdi şu an hepsi aynı satırda duruyor ama eğer bu satırı ben istiyorum ki high daha yukarıda dursun. O zaman da sub deyince böyle daha üstte duracak. Sub deyince ise daha altta duracak. Formatlamaya yarayan tagler bu şekildeydi. Bu arada HTML'de nasıl yorum yapabileceğimizi şu üstte zaten gösterdim. Şöyle yapıyoruz. İlk başta bir küçüktür işareti, sonrasında ünlem, sonrasında iki tane dash vuruyoruz. Sonrasında bunların arasına yazdığımız her şey yorum satırı olarak kalacak. Ve dokümana yansımayacak bu şekilde. Şimdi liste nasıl oluyor ona bakalım. Listeler sıralı ve sırasız liste diye ikiye ayrılıyor. Sırasız liste tagi şu şekilde. Unordered list diye. Bu tagin içerisine liste elemanları, yani listedeki her elemanı yazıyoruz. O da şu şekilde li deyip arasına yazdığımız şeyler bu listenin birinci satırı, ikinci satırı falan diye gidiyor. Mesela item 1 diyeceğim. Sonra ikinci satıra, yani ikinci elemanını atlıyorum. Buna da item 2 diyeceğim. Ve bu şekilde sırasız bir liste oldu. Önünde de yuvarlak içerisinde liste olduğunu belirten sembol oluyor. Bu sembolü daha sonradan CSS kullanarak dekoru display etmeyerek onu kaldırabiliyorsunuz. Fakat HTML'de şu an inline CSS de yapabiliriz. Fakat onu daha sonradan öğreneceğiz. Eğer sıralı liste istiyorsanız da onu direkt ordered list OL ile bu şekilde belirtebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde ben item 1, item 2 diyeceğim. Ve sıralı liste oldu. 1, 2 diye ilerleyecek. Fakat bunu sadece böyle tek liste olarak yapmasanız da oluyor. Yani bu ne demek? Mesela ben burada item 2'nun yerine başka bir liste başlatmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? O zaman bunu böyle alıyorum ve tekrardan mesela ordered list istiyorum. Sıra liste. Buradan sıra liste başlatıyorum ve yine bir liste elemanı ve buna da item 1.1 diyeceğim. Ve sonrasında bir tane daha yapalım.
True. Okay. Ve bu şekilde listenin içerisindeki elemanın içerisinde bir tane daha liste oluşturmuş oluyoruz. Bunun bir sınırı yok. Böyle istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Hani sırasızın içerisinde sıralı olmasına gerek yok. Hepsini sıralı bir şekilde döndürebiliyorsunuz falan. O şekilde fark etmiyor. Dediğim gibi bunu buradan çıkarmak istiyorsanız sonrasında inline olarak CSS ekleyebilirdik. Fakat bu ilk ders olduğu için bunu da göstermeyeceğim. Tekrardan sırasıza çevireyim. Bir de bu yaptığımız ikinci listenin başlığını da yapabilirdik aslında. Onu da şöyle yapalım. Nested list diyeceğim. Nested iç içe demek. Yani iç içe liste bir nevi. Bir listenin içerisinde başka bir liste var. Ve bu şekilde bu elemanın içindeki diğer list oluşturmuş olduk. Şimdi link taglerine geçelim. Link tagleri bir yazıya, bir imaja, bir videoya basarak başka bir linke yönlendirmeye yarıyor. Yazı üzerinden link yönlendirmeyi yapalım. Şu şekilde oluyor. A diyoruz. F diyoruz. Buraya linki yazıyoruz. Link yazarken başta bu şekilde yazmanız gerekiyor. Sonrasında ise www Google linki koyacağım. Sonrasında bu iki tane büyüktür ve küçüktürün arasına da bu linki hangi yazının üzerine basarak ulaşacağımızı yazıyoruz. Mesela ben Google yazacağım. Bu şekilde kaydediyorum ve çıktı. Bu mor olmasının nedeni daha önceden bastığım için herhalde. Linklerde genelde fark etmişsinizdir başka sitelerde de. Bastıktan sonra link rengi değişiyor normalde. Bunu eğer böyle olmasını istemiyorsanız tekrardan işte style sheet'i değiştirerek bunu istediğiniz versiyona getirebiliyorsunuz. Şimdi birazcık link çeşitlerinden bahsedelim. İki tane farklı tipte link var. Bir relative, bir absolute. Bu ne demek? Şöyle bir dosya yapımızın olduğunu düşünelim. Mesela bu dosyaya bastığımızda alt dosya olarak bunlar olsun. Bir tane de o dosyayı açtı, Cooking Blog'u açtığımızda olan bir index.html olsun. Buradan mesela bu dokümana erişmek için bu şekilde yazabiliyoruz. Çünkü aynı dokümanda olduğu için direkt olarak nokta ve slash koyarak böyle erişebiliyoruz. Eğer aynı lokasyonda bulunduğu bir klasörün içerisindeki bir dokümana erişmek istiyorsak ilk olarak nokta slash koyarak o klasörü yazıyoruz. Sonrasında ise tekrardan slash koyarak onun alt dokümanına erişebiliyoruz.
Mesela buradaki bu dokümana erişmek içinse bu şekilde yazmamız gerekiyor. Eğer üst lokasyonda bir dokümana ulaşmak istiyorsak o zamansa iki tane nokta koymamız gerekiyor. Bu iki nokta ne demek? Aslında bu klasörden çık, bir üst klasöre geç demek. Eğer iki kere yukarıya çıkmak istiyorsak da iki tane iki nokta koymamız gerekiyor. Relative linkler böyleydi. Diğerini zaten görmüştük. Kendi linkini bu formatta yazıyoruz. Eğer dokümanda bir yerin üzerine basarak o dokümandaki başka bir lokasyona gitmek istiyorsak da bunu ID kullanarak yapıyoruz. O ne şekilde oluyor? Mesela ben heading 1'a basarak paragrafa gitmesini istiyorum. Onu da şöyle yapıyorum. Buraya tekrardan A koyacağım. Bu A linkleri ifade ediyor. Linkleri ifade eden element oluyor. Buraya normalde link koyuyorduk fakat burada aslında ID'yi koyacağız. İlk olarak ID belirlememiz gerekiyor. Burada ben ID belirleyeceğim. Paragrafın içerisine ID deyip ID'yi de ne yapalım? Paragraf yapacağım. Sonra buraya hashtag'in yanına gitmek istediğim yerin ID'sini yazıyorum. Yani ne yaptık? Paragraf yaptık, değil mi? Paragraf dedim. Şimdi buraya link geldi fark ettiyseniz. Bu linkin üzerine basınca normal koşullarda aslında bizi paragrafa götürdü. Fakat bu kısa bir doküman olduğu için o götürmeyi göremediniz. Götürmeyi görmeniz içinse şuraya birazcık fazla paragraf koyalım. Şu şekilde. Şimdi ben buraya bastığımda beni aşağıya götürdü. Link olarak e-mail ya da telefon linki de verebiliyoruz. O da şu şekilde oluyor. Mesela bir paragraf şöyle yapalım. Normalde böyle şeyler genelde footer içerisinde oluyor. Bu daha çok böyle iletişim bilgilerinin olduğu kısım olarak düşünebilirsiniz. Bu semantik HTML'e daha sonradan geleceğiz. Tekrardan üzerinden geçeceğim. Fakat şu an için footer kısmı iletişim bilgilerinin olduğu yer oluyor genelde ve sayfanın altında oluyor. Şimdi paragraf diyorum. Sonra buraya link koyacağım. Link olarak da ne koyuyoruz? Mailto protokolünü kullanıyoruz e-mail için. Direkt olarak basınca e-mail göndermeye yarıyor. Örnek olarak da test@gmail.com diyeceğim. Sonrasında buraya email me diyeceğim. Bir de telefonu yapalım. Telefon numarası direkt olarak arayan link koyacağız. Tekrardan F deyip Buraya da bu sefer tel protokolünü koyuyoruz. Ve numara olarak ne diyelim? 550 550 055. Buna da call me diyelim. Bunu sanırım böyle de yapabiliyoruz. Artı 90. Sanırım böyle de olması lazım. Evet. Şimdi dokümanda fotoğrafı nasıl gösterebileceğimize gelelim. Bunun zaten tag'i kolay, oldukça akılda kalan imaj tag'i var. Sonrasında ise src deyip buraya link koyacağız ya da relative link de koyabilirsiniz. Fakat şöyle bir sorun var. Mesela brackets kullanıyorsanız eğer orada direkt olarak açacak fakat bu Visual Studio Code'da çalışması için aynı dosyada olmasını bekliyor. Yani farklı dosyadaki bir şeyi burada görüntüleyemiyorsunuz. O yüzden ben direkt olarak internette bulduğum bir imajın resmini buraya link olarak koyuyorum. Sonrasında böyle bir attribute var. Yani yardımcı element sanırım. Ne işe yarıyor? İmaj yüklenmediğinde bir yazı görünüyor. O yazı aslında bu yazı demek. Ya da görme engelliler için o imajın ne olduğu hakkında bilgi veren bir yazı oluyor. Şimdi buraya boyut belirliyoruz. Ben 500'e 500 yapacağım. Bu şekilde dokümana fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Şimdi birazcık head'e geri dönelim. Burada farklı taglerimiz var. Bu tagler web sitesine HTML doküman hakkında bilgi veriyor aslında. Bu tagler meta tagler olarak geçiyor. Bu taglerin içerisinde bu HTML dokümanına ait bilgi veriyoruz. Örnek olarak mesela charset diyerek bu şekilde burada kullandığımız karakter setini yazıyoruz. Mesela ben UTF-8 kullanıyorum. Büyük ihtimalle siz de bunu kullanıyorsunuzdur. Ne kullandığınızı öğrenmek için mesela Visual Studio Code'da şurada yazıyor. Şurada tam olarak. Encoding olarak altta geçiyor. Diğer bir meta tag olarak da viewport var. Bu ne demek? O dokümanı, kullanıcının o dokümanı görüntülediği ekrana yaymasını sağlıyor. Mesela viewport diyorum. Sonrasında buraya content deyip width'e device width diyorum.
Sonrasında ise initial scale'de 0.0 diyorum. Bunu ezberlemenize gerek yok. Genelde copy paste de zaten aynı şeyleri yazacağınız için sürekli onları kopyalayıp yapıştırırsınız. Diğer bir meta tag de HTML dokümanı hakkında bilgi vermeyi sağlıyor. O da şöyle. Name deyip description diyoruz. Sonrasında tekrardan content diyorum. Ve buraya şu an mesela ne diyeceğiz? Ders 1 diyeceğim ben. Ders. Bu şekilde bu HTML doküman hakkında bilgi veriyorum. Ve anahtar kelimeleri de yazabiliriz. O da şöyle. Name robot. Sonrasında burada content diyorum. Ve anahtar kelimeler işte ders, DSC, Galatasaray falan. Son olarak bu derste göstereceğim ne kaldı? Şöyle line break var. Bu da bir HTML elementi. Mesela burada hemen listelerden önce bir line break istiyorum. Şöyle yapacağım. Şuraya da şöyle koyalım. Buraya bir boşluk bıraktı. Mesela sileyim. Farkı göreceksiniz zaten. Evet. Bu şekilde. Direkt böyle yazsanız da oluyor. Fakat ben genelde bunu böyle kullanmaktan hoşlanıyorum. Daha doğru geliyor. Çünkü bunun diğer bir kapanış tagi olmadığı için tek sadece bundan oluşuyor. Horizontal rule var. Bu da şöyle R diyoruz. Bunu tekrardan ben böyle kullanmayı seviyorum ama bir çizgi çekiyor. Tamamen tüm ekrana o line boyunca bir çizgi çekiyor. Diğerinde olduğu gibi bunu sadece böyle kullanabiliyorsunuz. Bir kapanış tagi yok. Bu ders bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.